Yine bir fakir yemeği tantuni ile karşınızdayız. İstanbul'un ve Türkiye'nin en popüler sokak lezzetlerinden olan tantuniyi evinize getirdik. Ve yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi malzemelerimizi sayalım. Neyimiz var? Lavaşımız var. Biraz soğan yaptım. Limonlu suda bekletiyorum. Maydanoz, limon, sumak var. Toz kırmızı biber var ve but, dana but etimiz var. Bu dana kuşbaşılık et olabilir ama bu şekilde alın çünkü bunu biz böyle ince ince keseceğiz. Göreceksiniz birazdan. Tantuniyi genelde bundan yapıyorlar. Şimdi suyu kaynattık.
O zaman let's go.
Biraz haşlayacağım bunu. yirmi dakika kadar haşlayacağım. Ondan sonra alacağım. Sonra çakma saç tavamızda kavuracağız. Çok güzel bir şekilde lezzetini verip yemeğimizi hazırlayacağız. Hadi başlayalım. Bıçak keskin olsun.
Şöyle bir okşayın.
Şöyle okşayın Nusret'in.
Sevin.
E, ince ince dilimler. Şöyle ince dilimler yapıyoruz.
Yok mu bu yemeğin bir hikayesi ya?
Yemeğin hikayesi var ya, şu an çok pahalı çünkü et pahalı ama daha önceden, yani bu çıkış sebebi fakirlikten çıkıyor yemek. İnsanlar yine evlerine et götüremezken bir zamanlarda kasaplardan kalan artık etleri alıyorlar. İşte sakatatları falan alıyorlar. Sonra evde gelip işte haşlıyorlar, kavuruyorlar. Bu şekilde yapılıyor bu yemek. Adamın parası olmadığı için böyle artık etleri, sıyrılmış kemikleri falan alıyorlar. Böyle haşlayıp bu hale getiriyorlar. İlk zamanlarda sakatat dahi giriyormuş bunun içine ama sonradan ne olmuş? İş buralara kadar gelmiş, popüler olmuş. Şimdi genelde bu tantunicilerde falan şey yapıyorlar. But kullanıyorlar. But ya da kaburga etlerini kullanıyorlar. Haşlamasının sebebini de söyleyeyim. Şimdi bu et sert bir et. Bizim o normal yediğimiz e, antrikot olsun, bonfile olsun o etlere göre biraz daha sert. Böyle löp gözüktüğüne bakmayın. Pişti mi taş gibi oluyor. O yüzden biraz haşlıyoruz ve ondan sonra kavuruyoruz. Aslında o yüzden haşlanıyor. Baharat olarak da sadece toz kırmızı biber kullanacağız.
Şimdi orijinal tarif mi yapıyoruz bu arada?
Bunları böyle ince ince doğrayacağım.
Sonra Mersinliler bizi taşlamasın.
Şöyle söyleyeyim, yani orijinal tarif yapman zaten mümkün değil.
Kötü yorum almayalım.
Bir kere o adamların kullandığı saç farklı bir saç. Biz burada evde yapıyoruz. İnsanlar hani evinde yapabilsin diye. Böyle ince ince bunu doğruyorsunuz etleri de.
Bir de şey galiba değil mi? Onlar e, ne yağı kullanıyorlardı?
Pamuk yağıyla yapıyorlar bunu.
Ay.
Tantunicilerde de pamuk yağıyla yapıyorlar. Biz normal sıvı yağ kullanacağız. Lezzetinin pamuk yağından geldiğini savunuyor arkadaşlar. Mersinli arkadaşlarımız. Önceden sokaklarda el arabalarında satıyorlarmış. Hatta hani fakir yemeği olduğu için insanlar dışarıda yemeğe utanıyorlarmış bu yemeği. Ha biri bizi görür fakir sanar diye. Öyle bir hikayesi var. Limon olmazsa olmasıymış. Olmazsa olması. Yanında böyle turşumsu şeyler veriyorlar. İşte o yağlı şeyi biraz hafifletmek için.
Peki yoğurt?
Yoğurtlu yapılanı da var. Üstüne işte yoğurt E, yağ gezdirip o şekilde kebap şeklinde yapılanı da var.
Beyti gibi.
Ama genelde bu tarifi uyguluyorlar. Bu eti şimdi kaynayan suyun içine salıyoruz ve yirmi dakika pişmesini bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu suyun, bakın şöyle şu an görüyorsunuz su temizlendi. Çünkü ben ne yaptım? Eti koydum. Hemen o kanlı suyunu boşalttım. Tekrar üstüne sıcak su koydum. Ve bu sıcak suyla şimdi kaynatmaya başladım. Bunun son beş dakikası. Şimdi tuzunu da ilave edeceğim buna. Başka da bir şey ilave etmeyeceğim. Şimdi beş altı dakika daha kaynayacak. Ondan sonra da yemeğimize geçiyoruz. Şimdi sumaklı soğanı yapacağım. Şöyle limonlu suyunu boşaltacağım. Maydanozlarla sum-, sumakla karıştıracağım, harmanlayacağım. Bunu içine yayacağız etle birlikte.
Soğansız da olmaz bu.
Soğan iyidir ya. Fakirin antibiyotiği.
Temel besin kaynağımız.
Evet, maydanozu salladım. Sumağını da verdim. Yine tuz.
O tuzu öyle pis pis geri koyma.
Maalesef artık çok geç. Çok hafif de limon.
Çok hafif.
Biraz da içine sıkacağım sonra ben. Şimdi bunu harmanlıyoruz. Sonra da zaten bunu lavaşın içine göndereceğiz, yiyeceğiz. Şimdi buradaki olay ne? Hani bu şey yapıyorlar ya, bir pipetle böyle şeyin içine, o sacın içine su koyuyorlar sürekli, hani buhar oluyor falan.
Tezgahı da sumaklamak. Hmm, evet. Hı hı.
O aslında etin yanmaması için. Oradaki saç kızgın olduğu için suyla biraz soğutuyorlar.
Evde buna gerek yok.
Evde çok gerek yok ama yine ben etin suyunu da vereceğim daha biraz lezzeti olsun diye. Bunu da araya koyduk mu bence çok harika bir lezzet olacak. Bir de bu pişerken, neyse onu oradan anlatırım.
<laughs> Bilmiyorsun ya.
Bu hazır. Limonları da şöyle yapıştırayım yanına. Evet, et haşlandı. Şimdi ben onu çekeceğim buraya. Süzeceğim. Suyunu da pişirirken kullanacağım. Orijinalinde kuyruk yağı kullanarak yapıyorlar. İçinde kuyruk yağı da oluyor. Böyle yağlı bir e, yemek oluyor aslında. Evet, mevzumuz bu. Ocağımızın altını yaktık. Biraz pamuk yağı ekliyorum.
<laughs>
Böyle ekledim.
Ekledi.
Eklenildi.
Eklendi.
Kepçem burada. Suyu için böyle ara ara vereceğim. Onun dışında tantuni için gereken her şey yanı başımızda. Girdi içine.
Allah! Allah! Çok ya her yere sıçradı şu an.
O kadar olur. Şimdi iyice pişireceğim bunları. Güzel böyle kızaracak. Yağı azaldıkça hafif hafif su, suyundan ekleyeceğim. Sona doğru da kırmızı toz biberini ekleyeceğim. Ve soğanla moğanla saracağız. Afiyetle yiyeceğiz. Midye yapıyoruz. Beğenmiyorsunuz. Dedik biz de tantuni yapalım. Umarım bunu beğenirsiniz. Evet, hafif hafif
Jos.
bu coslatma olayı.
Oh.
Ve paprika.
Şimdi hop. Kaza. Evet. Bunlar yanmadan şöyle bir dolandırdım. Suyunu verdim. Ve buharına lavaşı bastırdım.
Oh yeah.
İşte bu hareket.
İşte bu.
Şimdi bunun olayı bu. Ekmek biraz ıslak olacak. Sonra bak şöyle yağlandı. Aldım bunu. Şimdi yanmaya bakıyor. Yanarsa hemen çok hafif daha buradan et suyu. Hop buhar. Hemen buraya buharına lavaşı bastırdım yağına.
Ne kadar hızlısın yahu.
Hızlıyım çünkü birini çift lavaş yapacağım. Birini de tek lavaş yapacağım. Evet. Şu bir. Şöyle yayalım. Şu da iki. Şimdi o muhteşem lezzetini verecek olan sumaklı, maydanozlu, soğanlı harç da gelsin. Buna da koyalım şöyle. Şimdi de tomato.
Son dokunuş.
Evet, sarıyorum. Şu bir sarıldı.
Sarıyorum.
Şu da, bu da iki. Şimdi bu dayılar böyle bunu kıvırıp şey yapıyorlar ya. Şöyle kıvırıyor dayım. Koptu. <laughs> Koptu. Sert gel. Şöyle kıvırıp kağıda veriyorlar böyle. Sen bunu böyle of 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 diyorsun. Böyle üstüne yerken hafif hafif limon sıkıyorsunuz.
Bir tanesini aynen bir kes bir bakalım.
Bir kessek mi acaba ya? Hatta bir de yoğurtlusunu yapalım bunu ya.
Aynen yoğurtlu da iyi oluyor. Ben yoğurtlu severim.
Şöyle. Bir ısırık alayım mı?
Al be.
Alayım be. Vallahi alayım.
Vallahi dayanam. Akıta akıta.
Of. Of.
Harbi mi abartıyor musun şu an?
Şu anda kendimi Adana'da pamuk tarlasının içinde hissediyorum. Afiyet olsun diyor muyuz?
Afiyet olsun. Harbi diyorum. Çıkamıyorum videodan.
Hadi gittik.